Kadınlar Günü. Ne kadar da anlamsız geliyor kulağıma. Bazı erkeklerin biz kadınlara lütfettiği bir gün. Koskoca yılda tek bir gün. Ne için peki? Şiddete mi mola? Tacize mi? Aşağılamaya mı yoksa? Bana eziyetten mi yoruldun ya da? Bir yemek arası verir gibi. Bekle birazdan geliyorum der gibi. Türklerde kadına şiddet yokken, Türklerde kadın el üstünde tutuluyorken, cephede bile omuz omuza savaşmışken, kim veriyor sana bu hakkı? Nedir bu zulmün, bu düşmanlığın adı? Oysa ben yoksam sen de yoksun. Varlığını Allah'tan sonra bana borçlusun. Unutma, sen de bir kadının oğlusun. Cennet annelerin ayakları altındadır. Bir kadına dokunmak annene dokunmaktır. Bir kadına vurmak annene vurmaktır. Kadına hakaret annene hakarettir. Kadına taciz annene, bacına tacizdir. Kadına yaptığın her zulüm dinine küfretmektir. Yetmedi mi sizin için yaptıklarımız? Yetmedi mi size verdiğimiz emeklerimiz? Seni dünyaya ben getirdim bin bir acıyla. Yüzünü görünce unuttum acımı, bastım bağrıma. Gözünün içine baktım geceler geceler boyunca. Yemeğini, bakımını söylemiyorum, annelik görevim diye. En çok benim canım yandı saçının bir teline zarar geldiğinde. Senden çok ben ağladım her düştüğünde. Sen, sen bir oldun babanla, önce kıydın kız kardeşine. Namus dedin, aşk oldu diye sizden birine. Oysa namus önce senin yüreğinde. Evladım, namus önce insanın beyninde. Sevmek namussuzluk ise senin yaptığının farkı ne? Sen sevince coşkuyla anlatıyorsun herkese. Mutlu olur musun namussuz deseler senin sevdiğine? Peki evlenip imzadan sonra değişen ne? Neden başlıyorsun eşine eziyet etmeye? Neden hapsediyorsun onu kendi esaretine? Sonra, sonra adına çıkıp erkeklikte. Gülüyorum. Sadece acıyarak gülüyorum zavallı haline. Sevgiyi bilseydin tutardın kadınını eller üstünde. Selam olsun beni kendinden ayırmayan tüm erkeklere. Sağlık olsun her kadını annesi kardeşi gibi gören gözlerine. Selam olsun kadını ezenlere sesini çıkaran tüm erkeklere.
Kutlu olsun kadınların dünü ve bugünü. Atatürk sayesinde çıkarıyorum tüm gücümle sesimi. Türklerde kadın her zaman en tepede. Saygı duymuyorum beni yerde görene. Adam demiyorum beni yok sayan erkeğe. Aciz olan erkek başvurur başkasına şiddete. Acıyorum sana. Acıyorum o küçücük beynine. İster işçi ol, ister doktor, istersen hakim ol fark etmez. Bizi ezmeye çalışana ve ona ses çıkarmayana insan denmez. Bu dünya böyle geldi ama böyle gitmez. Senin gibi adamlar kadının tırnağı bile etmez. Korkmuyoruz sizden, asla korkmayacağız. İnsanlığa karşı başımızı dik tutacağız. Yalnız bugün değil, her gün bizim günümüz. Kutlu olsun kadınlar, kutlu olsun her günümüz.